Herkese merhabalar. Dün bisikletle işe geldim, gece çıktım. Tam giderken köpek saldırısına uğradım. Canlı yayın açmıştım üstelik. Şöyle bir izleyelim bakalım canlı yayında köpek saldırısına nasıl uğradım. Hep birlikte izleyelim bakalım. Canlı yayında köpek saldırısı.
Yani ben buradan para kazanmıyorum, bir şey yapmıyorum. O yüzden prim falan kastığım yok. Bu benim bir hobim. Video editlemeyi, video çekmeyi seviyorum. Ayrıca radyo televizyon bölümü okuyorum. Bak köpeği görüyor musun? Bak göstereyim sana. Lan oğlum bir durun lan, şurada iki dakika konuşuruz. Hay! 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 Evet, canlı yayında köpek saldırısı. Kaybolun lan! Hay! Oğlum vallahi bak ben de size saldırırım ha. Benim canımı sıkmayın, üçkağıtçılar sizi. Heh. Evet, köpekleri de def ettikten sonra of, bundan sonra köpek çıkmaz artık. Tek endişem bisikletim.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi canlı yayında köpeklerin saldırısına uğradık. Bu üçkağıtçı köpekler bana saldırdılar. Neyse ki def etmeyi başardım. Siz de köpeklerin saldırısına maruz kalırsanız korkmayın, paniğe kapılmayın. Şunu unutmayın ki siz insansınız, düşünebiliyorsunuz. Onlar hayvan, düşünemezler. Onlardan daha güçlüsünüz. Bunu onlara gösterin. Onlardan daha yüksek sesle bağırın. Üzerlerine koşun. Gerekirse saldırın. Ama zarar vermeyin hayvanlara. Sonuçta seviyoruz hayvanları. Hayvanları korumak. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.